Herkese Ecufast'ten merhaba, Furkan ben. Bugünkü aracımız 2016 model 2.4 DID motor 181 beygir gücünde Mitsubishi L200. Hakan Bey aracının performansından memnun değildi ve bizimle iletişime geçerek aracının performansını arttırmak istedi. Araç bayimize geldi ve genel kontrollerini gerçekleştirdik. Herhangi bir sorun tespit etmedik ve uygulamamıza başladık. Uygulamamızı yaptıktan sonra Hakan Bey ile yol testine çıktık. Yol testinden sonra Hakan Bey'in yorumlarını dinleyelim.
Araçta hantal bir kalkış vardı. Daha seri bir hale geldi. Gaz tepkimesi daha güzel oldu. Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanmanızı dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize dikkat edin.
Çok sağ olun.
Siz de aracınızın performansından memnun değilseniz ve yakıt tasarrufu sağlamak istiyorsanız bizimle iletişime geçerek aracınızın performansını arttırabilirsiniz.
Evet sevgili dostlar, şu anda aracımız 6.3'te. Bu ortalama 8.2'lerde gezerdi. Ecufast'tan sonra artık bunları görmeye başladık. Teşekkür ediyoruz. Aracımız 2.4 Mitsubishi L200 180'den 220 beygire çıkartıldı Ecufast Ataşehir tarafından. Evet, İstanbul Yalova arasında yaklaşık 80 kilometrede ortalama 7.4 kilometre yakaladık. Etabor'da 130'lara da çıktık. Bu hani benim için bu arabada imkansız diyebileceğim bir şeydi.